Daha önce Biskolata'nın böğürtlenli mi neyini denemiştim. Bu sefer ise biftek aromalı, biftek ve soğan aromaları mıs aromalı mısır çerezi deneyeceğiz. Doğuş ve fırından ve böyle bir şey var, karakter gibi. Hemen açıyoruz. Evet, geldik. Şimdi şu fırından yazısının önünden kesiyorum. Oo, oo. İşte. Deniyoruz. Buradan da durayım, Biskolata'nınki gerçekten güzeldi. Orada bilemedim ama bunun tadını beğendim. Kötü değil. Tavsiye eder miyim bilmiyorum. Bunun fıstıklısı da vardı, ketçaplısı da vardır orada. Ben bunu şoktan aldım. sekiz lira. Bay bay.